Hak kuvvetlinin değil, haklınındır. Hak kuvvetlinin değil, haklınındır. İddianame, yüz elli üçüncü sayfa. Benim dokuz iki kitabım. yirmi iki yirmi sekizinci sayfaları demiş. Oradan şu cümleyi koymuş. Hak kuvvetindir, mantığının yerleştirilmesi amacı için zorlu örgütlenme isteği, zorlu olan haklı da olur. Yok böyle bir cümle. Şimdi o sayfayı açıyorum. İşte yirmi ikinci sayfa. Bahsin başlığını okuyorum. Hak kuvvetlinin değil, haklınındır. Kitabın başlığı bu. İddianameye konmuş olan cümle ne? Ve kitabın hiçbir yerinde iddianamedeki bu cümle yok. Tekrar okuyorum bu cümleyi. Hak kuvvetindir mantığının yerleştirilmesi amacı için zorlu örgütlenme isteği, zorlu olan haklı da olur. Yok böyle bir cümle benim kitaplarımda. Hiçbir zaman ben böyle bir fikir taşımadım. Böyle bir yazım yok benim. Ne, nereden bunu bulmuş koymuş savcı? Buradaki bahis, kitabındaki bu bahis, fertler arasındaki münasebeti konu almamış. Buradaki bahis, devletler arasındaki münasebeti konu alıyor. Şimdi okuyacağım, mahkemenize arz edeceğim. Fertleri değil, halbuki savcı buraya koyduğu bu uydurma cümleyle bizi fertlere yönelmiş. Yani kuvvetli olacağız, hakkı hiç hesaba katmayacağız. Kuvvete dayalı olarak gücü yeten yetene ezip gideceğiz. Faşist düşünce. İspatlamaya çalıştığı bu yalan.